ÖRGÜEVİM YouTube kanalından hepinize merhaba hanımlar. Bugün sizlere örgü aparatı veya örgü tezgahı da diyebiliriz. Onunla bebek battaniye yapımını göstereceğim. Bundan önceki videolarımın hepsi boyunluk, bere yapı, atkı, bere yapımıydı. Bu modelden hanımlar bebek battaniyesi yapacağız. Bu atkısı, boyunluk. Şöyle göstereyim. Sarı renkte. Bunun için gerekli malzemeler: bir tane örgü aparatımız bebek battaniye boyutunda. Örgü aparatının kendi tığı böyle oluyor. Bir tane de gerekli olan malzememiz ip. Ben ipi bu kalınlıkta tercih ettim. Çünkü böyle dökümlü durmasını istiyorum. Daha güzel duracağına inanıyorum. Siz kalın yapabilirsiniz ama ince olmaz. Evet, içinden bir tane çıkaralım. Ee, eklemesini hanımlar ipi uç, uç, iki ucundan düğüm yaparak ekleyebilirsiniz. Ee, videomda soran olmuştu. Şunu yanlış yerden çıkardım. Evet. Bakın başlayalım şimdi. Ben bunu başlayacağım. Kızım, sekiz yaşındaki kızım istiyor. O yapacak. Ona vereceğim. Yani yapımı çok basit, kolay. İlk başta bir tane düğüm atıyoruz. Besmele çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Düğüm attıktan sonra şuraya bir tane bağlayacağım. Çıkmasın diye. Bağladıktan sonra kamerayı sabitleyelim. Evet. Zikzaklı bir şekilde sarıyoruz. Evet, şöyle zikzaklı bir şekilde köşeye çıkana kadar sarıyorum. Her sardığımı şöyle tutuyorum ben. Çünkü bıraktığım zaman kaçıyor. Hani başa çıkıyor. O yüzden her yaptığımızı elimizde tutuyoruz. En alt kısmını mümkün oldukça eğer sık yaparsanız, çünkü altı çok seyrek duruyor. Hani görünüşü daha güzel olur. Ben şunu şöyle koyayım, masada koyayım, ses yapmasın, masada ses yapıyor. Böyle yapıyoruz. Her yaptığımı tutuyorum böyle. Evet, bakın ben bunu köşeye çıktım. Köşeye çıktıktan sonra bu ilk sardığımız zikzakı şöyle göstereyim. Bunu her zaman alta atıyoruz. En altı sık yapıyoruz mümkün oldukça. Sonrakilerini kesinlikle sık yapmayın, yoksa e, bir sonraki aşamayı göstereceğim. Onu çıkamayız arkadaşlar alttan. Ve tekrardan çeviriyorum aparatımı. Bunu da aynı şekilde sarıyoruz. İki sıra olacak. İki sıra yaptıktan sonra örüyoruz. Bakın bir sağdan bir soldan çeviriyorum. Zikzaklı oluyor. Umarım anlatabiliyorumdur.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazarsanız elimden geldiğince destek yapmaya çalışırım. Kış günleri evde canı sıkılanlar, gerçekten örgü insanın kafasını dağıtıyor. Ben örgü yaparken çok rahatlıyorum, doğrusunu söylemek gerekirse. Hiç sıkılmıyorum bu zor günlerde. Çünkü sürekli bir işim oluyor, meşgale, zaman geçiyor. Hem boşa geçmemiş oluyor zamanım, hem elimdeki iplerimi olsun e, yapıp satabilirsiniz de. Çünkü gerçekten bu ara örgü güzel e, oluyor. Yani alan oluyor, öyle söyleyeyim. Evet, bakın böyle devam ediyorum. İki sıra oldu. Şimdi bunu üstünü çıkacağız. Pardon, şurada bir tane yanlış geçti. Dışarıdan çocukların sesleri geliyor. Evet, böyle devam ediyoruz. Evet, bunu da çıktık başa. Evet, bakın burayı tutacağım şimdi. Burayı tuttuktan sonra tığımızı alıyoruz. Altındakini direkt üstüne bırakıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Alttan aldım, üste bıraktım. Zaten örgü aparatının şurasında dişleri var. İnşallah görüyorsunuzdur. O dişlere taktığımızda zaten direkt çıkıyor. Özelliği bu. Alt sırası her zaman seyrek oluyor. Ne kadar sık yaparsanız yapın seyrek oluyor ama alt sırasını sık yapmaya çaba gösterin. Çünkü bayağı bir seyrek olacak. Ben gerçi bunun kenarlarını bir şekilde oya yapıp toplayacağım. Ama dökümlü bir battaniye olacak. Kızım bitirdiği zaman onun videosunu da çekeceğim inşallah. Şu anda elimde pembe ipten üç tane var. üç tane pembe ip ne kadar yaparsa artık. Ve şey düşünüyorum. Bundan iki tane yan yana koyup diktiğimizi düşünün. Kızım kendine battaniye istiyor. Böyle koltukta oturduğunda T V izlerken falan üstüne alma, almak için. Öyle bir düşüncesi var. İnşallah olacak. Veya kadife ipler oluyor. Ondan da yapabilirsiniz. Güzel ilerler. Hem de daha iyi durur. Ama ben dökümlü durmasını istedim. Bir de iplerim vardı. Onları değerlendirmek istedim. O yüzden böyle e, ince olacak bu. Evet. Diğer tarafı geçtim. Şimdi bu tarafa devam ediyorum. Bakın çoktan ilk alt sıramızı tamamlıyoruz.
Normalde boyunluk bir gün veya iki saat, ben normalde oturduğumda iki saate bir e, şunu yapıyorum hanımlar. Şu iki saate bitiyor ama battaniyeyi hiç yapmadım. Bu da en fazla iki veya üç gün sürer diye düşünüyorum. Örgü aparatlarını büyük tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Biz bayağı dört sene, dört sene oldu evet bunu alalı. Şu anda çok birkaç kişi sordu, abla sorduk çok fiyat yüksek söylediler diye. Doğrudur. Biz o zaman aldığımızda da bayağı bir pahalıydı. Evet bakın ben bitirdim ilk alt sıramı. Şöyle göstereyim. İlk, alt, ilk sırada pek belli olmasa da yine de modelimiz çıktı. Ben bunu tekrardan alta atıyorum. Kesinlikle ilk sırayı hep alta atın ki model, yoksa ikinci sırayı yaptığımızda olmuyor. Karışıyor, öyle söyleyeyim. Bu orta kısmı birazcık dar. Parmağım sığmadı. Bakın bu orta sıra dar. Bakın biraz esnek bir aparat. Evet, ben ilk sıramı tamamladım. Şimdi bir sıra daha geçelim. Bir sıra daha geçelim. Hızlı bir şekilde bunu saralım. Şunun üzerine koyayım, ses yapmasın. Dediğim gibi yapımı çok basit, kolay. sekiz yaşındaki kızım örüyor benim. Hem çocuklar için güzel zaman, T V izleyeceklerin yerinde bunu yapsalar daha iyi. Hem el becerileri gelişiyor. Ara ara yine videosunu çekeceğim bunu. Ne kadar ilerledi diye. Devam ediyoruz. Şurasına dikkat edin çünkü bıraktığımda direkt başa çıkıyor. O yüzden bırakmamaya gayret gösteriyorum. Evet, ben bunu ikinci sırasında bitirdim. İkinci sırada yine tekrardan bakın üste atıyorum. Normal tığ da olur. Hani illa bu kendi tığı gerekmiyor. Aparatınızı e, şeycilerde ne diyorlar ona? Bu mobilya falan yapıyorlar ya, ahşap. Şu anda ismini unuttum. Orada da yaptırabilirsiniz çivilerle.
Biz küçükken el işi eğitimi dersinde halı örmek için onlar da yaptırmıştık, öğretmen istemişti. Bayağı bir halı falan yapmıştık. Eskiden öyle vardı. Şimdi el işi eğitim dersi yok. Yani böyle de değerlendirebilirsiniz. Ama tuhafiyelerde, Pendik'te meşhur bir tane büyük tuhafiye var. Orada bunun e, değişik tarzda olanları var. Bundan ben görmedim. Biz bunu Beykoz tarafında aldık da o Pendik'te dediğim yerde yoktu ama farklı modelleri vardı. Ahşaptan yapılı. O tarz bir şey de alıp zamanınızı değerlendirebilirsiniz. Evet, bakın ikinci sırayı da geçmiş bulunmaktayım. Evet, neredeyse bitmek üzere. Atkılarda ipinizi bir tık kalın kullanın. Çünkü çok delikli olduğu için ısıtmıyor ama şık güzel duruyor. Erkek atkısı da oluyor. Boyunluk ben bayağı bir yapmıştım. Ben şu anda bunun ikinci sırasında bitirdim. Bunu tekrardan alta atıyorum. Bu ara bayağı bir zor gidiyor. Şuradan devam edelim. Evet, bakın ben çoktan ikinci sırayı da yaptım, bitirdim. Çok kolay ilerliyor. Güzel zaman geçiriyorsunuz. Zevkli, insan sıkılmıyor. Bakın çoktan modelim oluşmaya başladı. on bir dakika olmuş çoktan. Şöyle şunu da açalım, alta atalım. Evet hanımlar, dediğim gibi bu battaniye bitiminde yine video çekeceğim. Bunu kızım yapacak artık, kaç güne yapar bilmiyorum. Örgü aparatı ile bebek battaniyesi veya çocuklarınıza, kendinize yatak örtüsü dahil örtü olarak yapabilirsiniz. Ee, şöyle modelimiz gerçekten dökümlü, güzel duruyor. Bunu kızım kullandığı için bayağı bir eskidi. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.